Annemle babam 30 senelik evliler. Annem de 55 yaşında.
Hı hı.
Menopoza girdi tabii, her kadının yaşayacağı bir durum. Ama bir gün gece hiç uyumuyor. Bir de baktım hani ne görün merak ettim ne konuşuyor kadın diye. Meğersem adamlarla konuşuyormuş. Hem de konuşmalar okul oranı sandım.
Ne?
Yani cinsel içerikli konuşmalar. Ne yapacağım bilemedim. Yani hani bu kadın nasıl böyle konuşabilir? Gencecik çocuklarla bir de konuşuyor. Yani hani onlar da bilmiyor tabii.
Oo. Çok mu erken evlendi?
Ben bilmiyorum nereden bileyim annenin 55 yaşında olduğunu.
Anneniz erken mi evlendi?
Yo aslında erken yani. 55 yaşında 25 yaşında evlendi. 30 senelik
İyi.
25 yaşında evlendi.
evli. Ve inanın çocuklarla konuşuyorum. Babama söylesem mi söylemesem mi ne yapsam bilemiyorum.
Çok zor bir durum ya.
Şimdi söylesem büyük bir evde sorun çıkacak.
Çok.
Belki de diyorum ki annem kafasını öyle dağıtıyor ama ne yapacağım bilemiyorum. Bana ne olur yardımcı olun.
Yok, yok.
Hemen soralım Selin abla, bir yetiş.
Tabii.
Çok zor durumda.
Yani bu durumda evladım annene söylemeni şart koşuyorum. Çünkü tehlikeli bir yolda ne olacağını bilmeden ilerliyor.
Ne desin annesine?
Anne, ama hakaret yok, kızmak, bağırmak hiç yok. Sadece anneciğim çok üzgünüm. Ne kadar ihtiyacım varsa var ama bu bir çözüm değil. Şunu da bilesin ki bak, babana katiyen söyleme, lüzumsuz 3. sayfalara düşersiniz, Allah korusun. Ama şunu da bilesin ki kimisi böyle dağıtıyor, hak verdiğimden değil. Kimisi hastalık hastası oluyor. İçkiye meyyalse içkiye dönüyor. Kumar seviyorsa her gün sabahtan gidiyor erkek gibi kumar oynuyor.
Peki yine devam ederse hocam ne yapacağım?
Yapacak bir şeyin yok. Görmemezliğe duymamazlığa gel. Ancak babana söylersen büyük felaket çıkar. Yani baban onu yerle bir eder. Yapma çocuğum, sonra çok üzülürsün.
Ama anneme bakınca da ben utanıyorum hocam. O kadar yani anlatamıyorum tabii canlı yayında ama çok kötü.
Ay anlıyorum kızım, anladım hepsini, sen söylemeden anladım ne konuşabileceğini. Gençlerle yapmasın, evine gelir, adres vermesin. Yani veriyorlar, gelip öldürür.
Ay Allah.
O genç adam onunla boşuna mı konuşuyor? Parasına konmak için çalışıyor.
Ay hocam Allah korusun.
Kızım bunlar için konuşuluyor ama annen de bir rahatsızlık olduğunu da kabul edelim. Çünkü bir insan bu tarzda bir şeye eğer tevessül ediyorsa mutlaka rahatsız, evet.
Bu rahatsızlık mıdır? Peki.
Yani bir psikiyatra gidecek annen canım.
İnşallah tabii götürebilir. Peki çok teşekkür ediyoruz. Böyle durumlarda kişiyi ikna edip psikiyatra götürmek de çok zor.
Kabul et. Çok zor. Bu kumar oynuyor.
Peki yine devam ederse hocam ne yapacağım?
Yapacak bir şeyin yok. Görmemezliğe duymamazlığa gel. Ancak babana söylersen büyük felaket çıkar. Yani baban onu yerle bir eder. Yapma çocuğum, sonra çok üzülürsün.
Ama anneme bakınca da ben utanıyorum hocam. O kadar yani anlatamıyorum tabii canlı yayında ama çok kötü.
Ay anlıyorum kızım, anladım hepsini, sen söylemeden anladım ne konuşabileceğini. Gençler.
Bilir. Gencecik çocuklarla bir de konuşuyor. Yani hani onlar da bilmiyor tabii.
Oo.
Çok mu erken evlendi?
Ben bilmiyorum nereden bileyim annemin 55 yaşında olduğunu.
Anneniz erken mi evlendi?
Yo aslında erken yani. 55 yaşında, 25 yaşında evlendi. 30 senelik
İyi.
25 yaşında evlendi.
evli. Ve inanın çocuklarla konuşalım. Babama söylesem mi söylemesem mi ne yapsam bilemiyorum.
Çok zor bir durum ya.
Şimdi söylesem büyük bir evde sorun çıkacak.
Çok.
Belki de diyorum
Ne kadar ihtiyacım varsa var ama bu bir çözüm değil. Şunu da bilesin ki bak, babana katiyen söyleme, lüzumsuz 3. sayfalara düşersiniz Allah korusun. Ama şunu da bilesin ki kimisi böyle dağıtıyor, hak verdiğimden değil. Kimisi hastalık hastası oluyor. İçkiye meyyalse içkiye dönüyor. Kumar seviyorsa her gün sabahtan gidiyor erkek gibi.
ki annem kafasını öyle dağıtıyor. Ama ne yapacağım bilemiyorum. Bana ne olur yardımcı olun.
Yok yok.
Hemen soralım Selin abla, bir yetiş.
Tabii.
Çok zor durumda.
Yani bu durumda evladım annene söylemeni şart koşuyorum. Çünkü tehlikeli bir yolda ne olacağını bilmeden ilerliyor.
Ne desin annesine?
Anne ama hakaret yok, kızmak, bağırmak hiç yok. Sadece anneciğim çok üzgünüm.
Annemle babam 30 senelik evliler. Annem de 55 yaşında.
Hı hı.
Menopoza girdi. Tabii her kadının yaşayacağı bir durum. Ama bir gün gece hiç uyumuyor. Bir de baktım hani gece merak ettim ne konuşuyor kadın diye. Meğersem adamlarla konuşuyormuş. Hem de konuşmalar okul oranı sandım.
Ne?
Yani cinsel içerikli konuşmalar. Ne yapacağım bilemedim. Yani hani bu kadın nasıl böyle konuşabilir?